Arkadaşlar selamlar, kanalıma ve yeni videoya hoş geldiniz. Yine bilgi dolu güzel bir video ile karşınızda olmayı umuyorum. Yani öyle olacağını düşünüyorum. İnşallah sizler de o şekilde düşünürsünüz videonun sonunda. Ve arkadaşlarınıza önerirsiniz bu videoyu izlemeleri için. Şimdi bu video arkadaşlar, Amerika'ya bir şekilde geldiniz. Ama nerede kalacaksınız? Ne yapacaksınız? Şimdi herkesin isteği, düşüncesi farklı olabilir. Ben de kendi tecrübelerimden size bilgiler aktaracağım. Ben işte ne zaman geldim, neler yaptım, bunlardan biraz bahsedeceğim. Ve yaşadığım şeyler arasında hangisi yeni gelen birisi için en uygun olur? Geldiğiniz zaman neler yapabilirsiniz? Bunlar hakkında size biraz elimden geldiğince, dilim döndükçe size bir şeyler paylaşmak istiyorum. Hani sizin bu tecrübeyi yaşamadan, yani yaşayıp öğrenmeden, yaşayan birinden duymanız açısından bu videoyu çekmeye karar verdim. Umarım faydalı güzel bir video olur. Her zaman temenni ettiğim gibi. Şimdi öncelikle beni bilenleriniz var, bilmeyenleriniz var. Ben hani beni hiç tanımıyormuşsunuz gibi bir giriş yapacağım ve kendimi ufaktan anlatacağım. Benim adım Sezgin. E, namı diğer Gezgin bir Sezgin. <laughs> iki bin on yedi senesinde ben Amerika'ya geldim. Zaten üniversiteyi bitirmiştim. E, herhangi bir şekilde oraya gidip bitirmem gereken bir durumum yoktu. İki seçenek vardı aslında. Kalma ihtimalim vardı tabii ki. Ben ailemle bunu paylaşmıştım. Ama yüzde yüz kalacağımı kesinlikle söylemedim. Hatta onlar tatil planı falan yapıyorlardı. Ben dedim beni hiç hesaba katmayın. Benim durumum belli olmaz. O yüzden hiç o hesaba girmedim. Buraya gelip dilimi geliştirip ondan sonra biraz tecrübe edinip Türkiye'ye dönüp akademik bir kariyer yapmayı ben düşünüyordum aslına bakarsanız. Ama buraya geldikten sonra üç dört aylık bir süreçte dil gelişimi çok yeterli olmadı benim açımdan. Ben de bu yüzden burada kalmak istedim. Statümü değiştirdim. O şekilde kaldım. Her şey istediğim gibi gitti. Yani şu an yedi sene oldu. Hala buradayım. Ben ilk geldiğimde Frederick'te kaldım. Frederick e, küçük bir şehir. Maryland'e bağlı. Washington D C'ye bir saat uzaklıkta. Çok küçük bir şehirdi. Yapacak bir şey yoktu. Yani sadece iş ev iş ev yapıyorduk. O süreçte hatta internete ulaşmak bile çok zordu o çevrede. Ya ben biraz zorlandım e, belgelerimi gönderirken ederken. McDonald's'a gidiyorduk sürekli. Bir şekilde belgelerimizi gönderdik, kaldık. Frederick, Maryland çok küçük bir yer. Yani ilk oraya giderseniz hiçbir şey yapamazsınız. Ama ben orada bir Türk abiyle tanışmıştım. Tankut abi, kulakları çınlasın. E, çok iyi bir abimiz. Bizim her zaman gittiğimiz bir bar vardı. Orada bodyguard'tı kendisi. Tabii birbirimizi bilmiyorduk.
Bir gün ben Beşiktaş formamla gittim. Ondan sonra orada bana Türkçe bir şeyler söyledi. Hani çarşı her şeye karşı tarzında bir şey söyledi. Ondan sonra oradan bir tanışıklığımız oldu. Onun dışında ben çok Türk, hatta hiç Türk görmedim. İş imkanı çok kısıtlı. Yani o yüzden Frederick Maryland'i direkt eliyoruz. Ee, daha sonra ben New York'a gittim. New York çok büyük bir şehir. Neden New York'a gittiniz derseniz, New York e, fırsatlar şehri diyorlardı. Gerçekten de öyle. Ben de bunu düşünerek e, Kaliforniya New York arasında, Kaliforniya'yı da düşünüyordum çünkü. New York'u seçtim. New York'ta beş seneye aşkın bir süre yaşadım. Biraz New York maceralarından bahsedip sonra Miami'ye dönüp daha sonra bir karşılaştırma yapmak istiyorum. Çünkü benim e, gördüğüm şehirler var. Ama hani gezdiğim şehirleri burada anlatıp size herhangi bir şekilde orada yaşayabilirsiniz diyemem. Çünkü görmekle yaşamak çok farklı. iki bin on yedi Eylül'de ben New York'a geldim. Ben gelmeden önce kalacak yerimi ayarlamıştım. Nasıl yaptınız diyeceksiniz. Biraz saçma bir durum oldu benimki. İnternet U S A ilan var. Türklerin ilanlarını paylaştıkları. İşte kiralık ev, kiralık oda tarzında. Öyle bir site var. Oradan aradım. Bir tane yaşlı bir amca vardı. Dedim ki amca dedim, biz dedim New York'a geleceğiz. Bize kalacak yer lazım. Adam da benim lafıma inandı. Ben de ona inandım. Hani adam benden hiçbir para talep etmedi. Tamam dedi, gel dedi. Geldiğinde beni ara dedi. Ben dedi seni metrodan alacağım dedi. Neyse çıktık geldik. Onunla birlikte iki seneye yakın yaşadık. O süreçte de e, geldiğim gibi zaten ben iş arama sürecine başladım. Şöyle söyleyeyim size, nereye giderseniz gidin, ilk zamanlar, ilk bir sene zorlu geçecek. Hangi şehirde olursanız olun. Her şehrin ayrı bir avantajı olabilir. Kimisi işte daha kolay insanlarla iletişim kurabilirsin, arkadaş samimi olabilirsin. Bazı yerlerde e, daha dikkatli olman gerekebilir, işte daha tehlikelidir. Yani benim yaşadığım yer, ben Kings Highway'de yaşadım New York'ta. E, kaldığım beş sene boyunca da orada yaşadım zaten. O bölgede yaşadım yani. Ve orası çok güvenli bir yerdi. Yahudi insanların yaşadığı bir yerdi. Zaten Yahudiler bir yerde yaşıyorsa oranın tehlike oranı bayağı düşüktür. Orada beş senem geçti. Şimdi bu beş seneyi değerlendirecek olursak tabii ki iş bulma ihtimaliniz yüksek. Çünkü Türk popülasyonu, Türk nüfusu bayağı yüksek bir derecede. Yani sürekli sokakta konuşan Türkleri görebilirsiniz. Baktığınız zaman e, Türklerle çalışmak, Türklerle yakın olmak her zaman güzel olmayabiliyor. Çünkü sizin ihtiyacınız olduğunu bildikleri için bundan faydalanan Türkler de var ne yazık ki. Yani gidip New York'a geldiğinizde ilk gördüğünüz Türk'e sarılıp böyle "Aa kardeşim, işte toprağım falan yapmayın. Çünkü gerçekten sonradan üzülürsünüz, pişman olursunuz. Ama şunu demek istemiyorum, her Türk kötüdür. Öyle bir şey yok tabii ki de. Yani çok şanslı olursanız çok iyi insanlarla karşılaşabilirsiniz. Ben iyi insanlarla karşılaştım. Güzel dostluklar, arkadaşlıklar kurdum. Ama çok kötü insanlarla da karşılaştım. Kötü niyetli. Ee, o yüzden hazırlıklı olun diyeyim ben size. Tabii e, şu dönemde arkadaşlarımla konuşuyorum. Ben taşındıktan sonra, korona döneminden sonra birçok kişi Amerika'ya göç etti bildiğiniz gibi. Kaçak gelenler oldu, Meksika sınırını geçenler oldu. Şu an e, çok sayıda insan olduğu için biraz iş bulmak zorlaşmış diye duydum. Ama hala tabii ki de e, iş bulunabilir. E, eğer ki işinizde iyiyseniz yaptığınız işte ya da e, sıkıntılı bir insan değilseniz ve kendinizi sevdirirseniz girdiğiniz yerde kalıcı olursunuz. Ben iki bin on dokuzda kendi evime çıkmıştım. Kendi evimde de üç sene falan yaşadım. Ee, kendi evine çıkmanız için de onunla ilgili bir video yapmıştım zaten. Nasıl ev kiralayabilirsiniz ile alakalı. Ee, kendi evime çıktığım çok rahat oluyor, çok güzel oluyor. Başkasıyla birlikte odayı paylaşmaktansa kendi evinizin, kendi odanızın olması tabii ki de çok güzel oluyor. Ama koronadan sonra ben artık, ben daha öncesinde de arkadaşlar New York'ta yaşarken ortam güzeldi, çalışıyordum, sıkıntı yok. Ama ben her zaman böyle sıcak bir yerde yaşamak istiyordum. O yüzden hep aklımda başka bir yere göç etmek vardı. Daha sonrasında benim çok yakın sevdiğim bir abim, e, Miami'ye taşınmıştı. Ben de onun yanına geldim. E, onun yanında çalışıyorum. İki seneyi geçtim. Tabii bu süreçte Miami'deyken, e, emlak sertifikamı aldım. Bilgisayar kursuna katıldım. Bilgisayar kursunu geçtim. E, o yüzden aynı yerde kaldım. Orada kalırken aynı zamanda da, e, kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yani restoran işi benim sürekli yapmak istediğim bir iş değil. Çok severek yaptığım bir iş değil. Ama utanmıyorum tabii ki de. Hani insanlar buradan ekmeğini kazanıyorlar. Ee, ben de ekmeğimi kazanıyorum. O yüzden her şey yolunda, sıkıntı yok. Miami'de iş arama, iş bulma çok sıkıntı olmadı. Çünkü zaten, e, sevdiğim abim, beni buraya davet eden, kendisi, e, beni iş görüşmesine aldırdı. Ben de şu an çalıştığım yerde iş görüşmesine girdim iki kere geldiğim zaman. Birkaç hafta sonra çalışmaya başladım. Hala aynı yerde çalışıyorum. Yani iş bulma konusunda bir sıkıntı yaşamadım ama Miami'ye gelirseniz İş bulma olanakları New York'a göre biraz daha kısıtlı oluyor. Her yerde çok iyi paralar kazanamıyorsunuz. Restoran sektöründe özellikle çok iyi yerlerde çalışmanız gerekiyor ki iyi para kazanabilirsiniz. Yani şöyle anlatayım. Benim çalıştığım yerde kominin kazandığını başka bir restoranda garson kazanamıyor. Öyle bir durum var. O yüzden iş konusunda biraz daha Miami zor diyebilirim. Ee, kira konusunda da ben bir arkadaşımın evinde kalıyorum. O yönde de şanslıyım. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım ev bulma konusunda da. Ama baktığınız zaman Miami'deki kiralar çok pahalı. New York'ta hani biraz daha uyguna bulabilirsiniz. Çünkü New York'ta daha çok seçenek var. Burada da bulursunuz ama çok uzaklara gitmeniz lazım. İki şehrin kıyaslamasını yaptığımız zaman e, New York'ta arabanız olmasa da her türlü toplu taşımayı kullanarak ya da bisiklet alarak bir yerden bir yere çok rahat gidebilirsiniz. Ama Miami'de arabanız olmazsa olmaz. Yani Miami Beach'te yaşıyorsanız ve burada çalışıyorsanız tamam, belki arabaya ihtiyacınız yok ama biraz uzakta yaşıyorsanız, çünkü kiralar biraz daha uzakta, daha uyguna geliyor. Her türlü arabaya ihtiyacınız olacak. Yaşadığım yerlerden bahsettim ve bunların kıyaslamasına geçmek istiyorum. Son olarak toparlayıcı bir şekilde. Şimdi bildiğiniz gibi ben dört ay boyunca Frederick'te yaşadım ve bahsettiğim gibi küçük bir şehirdi. İş bulma olanakları yok denecek kadar az. Ee, orada kalırsanız hayat dokuzdan sonra bitiyor. Çok fazla bir şey yapamıyorsunuz. Yani biraz daha hayatınız kısıtlı oluyor. Ee, hafta sonları işte ikide üçte bitiyor genelde. Ee, şeylerden bahsediyorum. Bar, ortamlardan, bar, restoran, o tarz yerlerden. Onun dışında e, New York'a geldim. New York hiç uyumayan bir şehir. New York'ta her türlü ortamı, işi, e, insanları bulabilirsiniz. Yani şanslı olursanız, her şey yolunda giderse çok güzel bir hayatınız olur. Ama tabii e, şansınız yaver gitmezse çok zor hayat da sizi bekliyor olabilir New York'ta. New York hava bakımından çok soğuk. İlk yaşadığım yerin havasını bilmiyorum çünkü orası da soğuk muhtemelen. Orada şimşek çakmaları çok oluyordu. Çok yağmurlar oluyordu Frederick'te yazın. Benim ilk geldiğim yerde. New York yazın çok sıcak, kışın çok soğuk. Miami her zaman hava güzel. Yazın çok sıcak, kışın ılıman. Yani ben burada kışı çok seviyorum. Çok güzel. Yani maksimum bir hafta soğuk oluyor. Onun soğuk dediğimde New York'un normal güzel havası, yani on derece on beş derece arası. Soğuktan bahsediyorum. Çok böyle aşırı soğuk değil. Ben burada herhangi bir şekilde e, mont giyinmiyorum. Bot giyinmiyorum. Ben şöyle özetlemek istiyorum kendi açımdan.
New York ilk gelenler için en uygun yer benim açımdan. Çünkü iş bulma olanakları daha yüksek, insanlarla tanışma ihtimali daha yüksek ve belli bir yere gelene kadar orada, oraya gidip çalışıp ondan sonra hedeflediğiniz, istediğiniz başka bir yere geçebilirsiniz benim yaptığım gibi. Miami'ye direkt gelmeyi mantıklı çok bulmuyorum. Burada tanıdığınız olması lazım, iş imkanınız olması lazım, size iş ayarlaması lazım. Diğer türlü e, para yapması zor, para harcaması çok kolay bir şehir. Çok pahalı, kiralar çok pahalı, yemek çok pahalı, her şey çok pahalı. O yüzden e, ilk gelenler için benim tavsiyem New York'a gidin. New York'ta Amerika'ya alışın. New York'ta yaşayabilen her yerde yaşar. Bunu unutmayın. Bu benim lafım. Ee, New York'ta yaşamayı başarırsanız gidip yaşayamayacağınız herhangi bir yer yok. Ondan sonra birkaç sene sonra başka bir yere taşınabilirsiniz. Ama dediğim gibi herhangi bir yerde yaşamak istiyorsanız Miami gibi, benim gibi şanslıysanız, burada bir tanıdığınız varsa gelebilirsiniz. Eğer ki size iş ayarlanırsa, çünkü diğer türlü biraz daha zor olabilir. İyi bir işiniz yoksa dediğim gibi, çalışma izniniz yoksa biraz daha zor olabilir. Burada yaşayabilirsiniz. Ama benim tavsiyem New York'ta başlayıp ondan sonra e, buraya alıştıktan sonra başka yerlere gitmeniz. Benim şu anki durumumda yedi sene sonrasından bahsediyorum. New York benim için gezilip görülmesi gereken bir yer. Ben orada artık yaşamak istemiyorum. Çok stresli bir şehir. Hiç bitmeyen, uyumayan bir şehir. Ve e, her zaman aktif olan bir şehir. Sürekli bir koşturma içerisindesiniz. Zaman çok hızlı geçiyor. O yüzden e, ben New York'a gittiğimde arkadaşlarımı görmeye gidiyorum. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. New York'taki insanlar daha samimi. Miami'deki insanlar biraz daha sahteler. Yani gerçek yüzlerini çok fazla göstermiyorlar. Yüzünüze gülüp arkanızdan konuşuyorlar. New York'taki insanlar seni sevmiyorsa yani senin direkt yüzüne söyleyebilir. Sana bunu hissettirebilir. O, o yüzden e, arada bir gidip arkadaşlarımı ziyaret ediyorum. New York'a e, elimden geldiğince gidip oradaki insanları görmeyi seviyorum. Ama Miami'de şu an yaşamaktan memnunum. Biraz pahalı. Gerçekten New York'u geçmiş durumda. E, ileride başka bir yere gider miyim bilmiyorum. Şu an durum bu şekilde. Benim gözümde Frederick anca bir şeyden dolayı giderseniz gidebileceğiniz bir yer. Gezilmesi gereken bir yer de değil. New York her insanın ölmeden önce görmesi gereken bir şehir. Ben çok soğuk sevmediğim için ben New York'ta yaşamak istemiyorum. Buranın havasını sevdiğim için ben zaten Miami'ye taşınmıştım. Şu an Miami'den de çok memnun değilim. İleride nerede yaşayabilirim, nerede yaşamalıyım diye bakıyorum. Buradan e, ev almayı düşünebilirim. Ama yatırım amaçlı olacak kesinlikle.
Tabii net bir şey de söyleyemiyorum. Zamanın ne göstereceğini, ne getireceğini bilmiyorum. Ee, ama başka yerleri gezip, keşfedip ileride acaba orada yaşamalı mıyım diye de düşünmüyor değilim. Ee, o yüzden bir başka video yaptığımda sizlere gezdiğim yerleri anlatıp e, orayı gezmeli misiniz, gezerseniz nelerle karşılaşırsınız, bunlarla ilgili de bir video yapabilirim. Tabii bunu istiyorsanız yorumlarda belirtmenizi rica ediyorum. Bu videoda yaşadığım yerlerden bahsedip hani ufak bir kıyaslama yapmak istedim. Aklınızda bu üç şehirden birinde kalmak varsa, yaşamak varsa bunlardan bahsetmek istedim. Herhangi bir özel sorunuz varsa iletebilirsiniz. Ee, yorumlardan ya da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Ee, bu videoyu böylelikle kapatalım. Ee, daha yakında daha başka daha güzel videolarla yine karşınızda olacağım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok teşekkürler. Ee, herhangi bir şekilde istediğiniz bir video varsa, bir içerik varsa bunu da yorumlarda bana iletebilirsiniz. Memnuniyetle yorumlarınızı okuyorum ve değerlendiriyorum arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gerçekten hepiniz birer birer benim için çok değerlisiniz. Ee, her zaman sizi bir ailemden biri olarak görüyorum. Beni destekleyen, takip edenleriniz. Ee, umarım daha güzel videolarla daha yakında yine karşınızda olacağım. İstediğiniz içerikleri lütfen yorumlara yazın. Ben de ona göre araştırmalarımı yapıp size güzel videolar çekeyim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çok yakında farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.